Şimdi imam diyor ki kendinden başkasından büsbütün soğumasını ister. Kalbimiz yaratıcımızdan başkasına fazlaca bağlandığında yaratıcıyı unutuyor. Yaratıcıyı unutmaya başladığı anda gaflet geliyor. Ahireti, hesabı ve yaratıcının bize gönderdiği peygamberi unutuyor. Sonra uzaklaşma başlıyor. Uzaklaşma. Bütün sapkın akımlar, ateizm, deizm, agnostisizm, eşcinsellik uzaklaşmadan ortaya çıkar. Önce uzaklaşma gelir. Hocam namaz kılıyordum. 2 yıl sonra bir baktım ateist olmuşum. Nasıl oldu kardeş? Ya arkadaşlar beni meyhaneye davet ediyordu. Bir iki birayla başladı. Konuşma, muhabbet, ateizm mantıklı geldi. Daha kolay, sorumlulukların tamamından kurtuluyorsun. Zekat veriyordum, param cebimde kalıyor. Adamın ateist olma seviyesini gördünüz mü? Zekat veriyordum her sene, param artık cebimde diyor. Kolay. Fakat Allah'ın olmadığının delili konusunda şüphelerim olduğu için bu sefer agnostisizme geçtim. O daha kolay diyor. Yani Allah'ın olmadığını ispat etmem lazım karşıdaki Müslümana, ispat edemiyorum. Karşıdaki taraftan Allah'ın varlığının delillerini istiyorum. O bana bazı deliller sunuyor. Benim de ona Allah'ın olmadığını ispat etmem lazım. Böyle bir delilim yok. Bu yüzden neye karar verdim? Agnostik olmaya. Agnostisizm en kolayıdır şu anda. Varlığı, yokluğu bilinemez. Bir yaratıcı var mı yok mu bilinemez. Bu mümkün değil diyor. Hiçbir şey karışmıyor. Her şeyi yok sayıyor. Ya delillere bakalım, gerek yok. İhtiyacım yok. Umursamıyorum. Bence bilinemez diyor. Ya bilinemez olur mu? Bir klima varsa, bir ısıtıcı varsa bunun bir yapıcısı var mıdır yok mudur? Soru çok basittir. Alttan yukarıya çıkacaksın. Teselsül. Allah'ın varlığının en büyük delili teselsüldür. Alttan yukarıya çıkacaksın. Tavuk var mı bahçende? Var. Bu tavuk nereden geldi? Gökten zembille indi hocam. Vallahi seni döverler. Döverler seni. Böyle bir şey yok. Bu tavuğun önünde başka bir tavuk var mıdır yok mudur? Vardır. O tavuğun önünde başka bir tavuk var mıdır yok mudur? Vardır. Silsile olarak en başa gideceksin. En başa. Tamam da dünya var oldu, hemen bir tavuk dünyaya gelmedi ki. Bir şey olması lazım. Yani ilk tavuk. İlki bulacaksın. İlk. İlk tavuk nereden geldi? Dersen ki sümüklü böcekten evrildi. Döner tekmeyi çakmak zorundayım. Sana bir döner... Seni anca ilim paklamaz. Döner tekme paklar. Sümüklü böcekten tavuk evrildi ve tavuğa döndü. Sana yazıklar olsun. Evrim böyle işte. Herhangi bir şeyden evriliyor diyor. Dinozordan evrildi bilmem ne oldu diyor. Peki eğer evrilme varsa, evrim varsa senin bize ne getirmen gerekiyor? Yüz binlerce evrilme esnasındaki o ara formları getirmen gerekiyor. Ara form. Bir tek ara form getir ya. Maymundan insana dönüş var diyorsun. Yeminlerle bunu anlatıyorsun. Yüzlerce kitap yazmışsın. Neden tüm dünyada kaldırıldı evrim teorisi? Ara form. Bize delil lazım. Madem maymundan insana bir dönüş var, o zaman ara form göstermen lazım. Şimdi ben size desem ki Dinozor diye bir şey var mı? Bu alemde dinozor diye bir şey var mı yok mu? Ne dersiniz? Kesin var hocam. Neden? İskeletler mevcut. Hala iskeletler var. Demek ki bu alemde, bu dünyada dinozorlar yaşamış mı? Yaşamış. Maymun var mı? Var hocam. Kesin var. Hala yaşayanları görüyoruz. Peki maymundan insana dönüşüm var mı? Var diyemezsin. Ara form göstermen lazım. Sen bir iddia ortaya attın. Delil. Bana bir tane iki tane değil. Yüz binlerce ara form göstermen lazım. Maymundan insana dönüşümün bunların bir arası olması lazım. Ara form. Nerede? Yok. Sallıyor. Boyuna sallıyor. Dönüşüm ufaktan başlıyor. İki tane bira içiyorsun diyor. Karşı taraf seni ne para veriyorsun boşu boşuna Müslümanlara. Sen kazanıyorsun bunu kardeşim diyor. İslam'dan soğutuyor. Namaz mı? O da ne diyor? İslam'dan soğutuyor. Ben ateistim diyor kardeşim. Bak sen de para kazanıyorsun, ben de kazanıyorum diyor. Gökten başıma bir şimşek de düşmüyor. Güllük gülistanlık yaşayacaksın, gideceksin. Ölümden sonra bir hayat yok diyor. Her gece uyuyor, her gece ölüyor, her sabah diriliyor ama ölümden sonra bir hayat yok diyor. Şu zeka seviyesine bakın. İşte dünyadaki ateizm seviyesi. Her gece ölüyor, her sabah diriliyor ve diyor ki Allah diriltemez. Subhanallah, Subhanallah.